Denemediğimiz aburcuburlar serisi 2.
Denemediğimiz abur cuburlar serisi 2.
Wow.
<laughs> Arkadaşlar burada bir cipsimiz var.
Bunu hiç denemedik, bunu deneyeceğiz.
Flaminat. Flaminat lime zaten üstünde de yeni yazıyor. Ve burada da bir tane kadife tatlısı var. Bu ikisini deneyeceğiz bu videoda. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar ilk önce cipsle başlayacağız. Açtım. Bir tane alalım şuradan. Bir tane aldım. Gördüğünüz gibi. Al.
Arkadaşlar bu önceki videodaki cipse benziyor.
3, 2, 1. Daha alma. Yani.
Ya niye?
Puanlayacağız. Arkadaşlar sen kaç verirsin?
10.
Ben de 8,5 vereceğim. Böyle çok yumuşak diye ben daha sert olmasını bekliyordum. Arkadaşlar şimdi de kadife tatlısına geçeceğiz. Şunu bir açmam gerekiyor ama öncesinde. Nasıl açılıyor? Heh, tamam buldum. Evet açılıyor. Değişik koktu.
Burnum tıkalı, ben koku alamıyorum.
Açabilirsem arkadaşlar güzel bir şekilde. Şu şeyini de açayım. Kaşığını da. Ben yiyeceğim onunla.
Ben de bunu yiyeceğim.
Çay kaşığı. Hazır mıyız?
Dünyanın en iyi kaşık türü.
Bir tane şuradan. Lan elini çek.
Oh.
Hayvan mısın? Hayır bekle bekle bekle. 3, 2, 1.
10.
10. Açık ara 10.
Bir daha yiyeceğim.
<laughs> Ben de bunu çok sevdim. Siz hiç denediniz mi ve kaç verirdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.